Hepinize selam arkadaşlar. Ben Duru Yıkılmaz. Videoma hoş geldiniz. Bugün size gerçek hayatta bir vlog atacağımı söz vermiştim ama o da saat 6'da olacak. O yüzden geldik buraya böyle. Hadi film başlayacak hadi. Oyalandın çok. İyi abi iyi. Popcorn ister misiniz? Aa, sağ olun. Çekmeye izniniz var mı? Var. Ben Duru Yıkılmaz'ım. İyi. Ünlü olmuşuz ha arkadaşlar. Hadi bakalım. Seni prenses yapacağız şimdi. Bunları böyle çıkaracağız. Bunu takacağız. Bunu koyacağız. Ama hiç prenses kıyafeti yok. Biliyorsun değil mi? Aa, ben bu kıyafetimle de olurum. Peki. Sen de bunlasın. Hadi bakalım. Tamam. Oldu. Hadi ilk ben. Yıllar yıllar önce dünyanın en büyük kalesinde güzel bir kız yaşarmış. Bu kız ülkenin kraliyetinin kralının kızıymış. Yani prensesmiş. Bir gün ormanda ilerlerken bir gençle karşılaşmış. Karşılaşmaları da bu Ağustos böceği sayesinde olmuş. Ay! Çekil. Evet. Sizi kurtardım. Sağ olun. İsminiz neydi? Ben öbür ülkenin prensiyim. Neden peki buradasın? Aradığım prensesi bulmak için. Ve galiba şu an buldum. <gasps> Hayır, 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 hayır. Asla olmaz. Bak, prenses. Gayet de olur. Olmaz.
Olur. Ve uzaya gidip şehirde yaşamak için dünyaya gitmişler. Aa, çok güzelmiş burası. Evet. Ay, bu ne be? Ben uzaylı. <laughs> Tanıştığıma memnun oldum ama bay bay. Ve artık şehirdeki hayatlarına merhaba demişlerdi. Oh. Evet, artık burada yaşıyoruz. Artık bir şehirde yaşıyoruz. Ve bir prenses bu prensle evlenip bir doğum gerçekleştirmiş. Hadi gidelim. Kraliyetteki hayatımıza dönelim. Pekala. İstediğin gibi olsun. Döndük. Güzel hayatımıza döndük. Ne ne ne. Aa, hiçbir şey yokken neden ağlıyor bu çocuk şimdi? Ne ne ne. Uyusun da büyüsün nini. Tıpış tıpış yürüsün nini. Kopi, kopi, kopi. Ah, uyudular. Hayatım. Hayatım. <gasps> Ben korktum bir an. Ve böylece yaşamlarını sürdürmüşler. Ah. Film çok güzeldi. Evet. Hadi gidelim artık, annem az arayacak şimdi. İyi.